Ah, yine acıktık ya. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yine farklı farklı menülerimiz var. Bu sefer domuz eti yok. Şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi. Yani fokusunu bir türlü anlayamadım da yeni bir ışık ayarladık eve. Artık ışık problemimiz olmayacak. Şöyle bir şeyimiz var. Bakın el yapımı soğan halkaları şu şekilde. Ondan sonra soğan tavuğu şey ne? Soğan şey tavuk halkası. But başka şeyler. Bir de işte size gösterdiğim şeyi hazırladık. Önce bundan başlayacağız. Bu gerçekten çok acı arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz zaten her zaman kullandığım. Onu zaten yine gösteririm yerken. Böceğe benzeyen bir sebze. Sonra şöyle bir Çin mantarı özel soslu. Bunu da çok tüketiyorum. Çok güzel bir şey. Ve tavuk sosu. Şöyle açık kalsın. Şimdi bu biraz acı olacak. Onun için şöyle kolamızı hazırlayalım. Üzerinde yani çok acı olduğunu belirtiyor. Hep birlikte deneyeceğiz. Siz de bu süre içerisinde seri bir şekilde like